Kendisi bu akşam kısa bir aradan sonra bizlerle birlikte oldu. Ayağının tozuyla onu sahneye alalım. Rafet El Roman ve Veliahtı Onur geliyor.
Bu program benim için hayatımda çok güzel bir dönüm noktası oldu diyebilirim. Bu programda özellikle anneme buradan çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çünkü benim bu programa katılmamı en büyük etkeni annemdi. Ve tabii ki Rafet abimin bana bu daveti etmesi.
Yalan değil sözlerimdeki inan, eli mahkum susuyor bu yürek. Ben
Özellikle ağzında parçanın biraz daha aç ağzını ya. Öbür taraflarda çok güzel oluyor da.
Buranın sözlerini tam aklımda olmadığı için emin değilim
Ha tamam. <laughs>
2A yapacak mıyız bu arada?
yani.
Yok. Trafiğine bakacağız işte.
Beni takip eden insanlara da, beni destekleyen insanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Desteklemeye devam etsinler. Çünkü ben bu müzik piyasasına artık girip güzel bir şekilde devam edeceğimi düşünüyorum. İnşallah çok güzel olacak sonumuz diyorum.
Yalan yalan gözlerimdeki inan, beni senden ayırır bu yürek. Ben aşkı gizlediğim gibi serden. Bir an dalıp kendimi unutup, dün gibi anılarla avunup biraz daha kopuyorum senden.
Durup düşünmek yetmiyor artık, seni istiyor her gece bu beden. Kaçıp gitsek çok uzaklara sen ve ben. Yalancı şahidimdir ay benim, her gece denize vurur yakamoz. Ben aşkı senle yaşayamazsam varsın olmasın. Yalancı şahidimdir ay benim, her gece denize vurur yakamoz. Ben aşkı senle yaşayamazsam varsın olmasın.
Yalancı şahidimdir ay benim, her gece denize vurur yakamoz. Ben aşkı senle yaşayamazsam varsın olmasın.
Yalancı şahidimdir ay benim, her gece denize vurur yakamoz.
Ben aşkı senle yaşayamazsam
varsın olmasın.
Ben aşkı senle yaşayamazsam varsın olmasın. Ben aşkı senle
Varsın olmasın.
Onur Koç.
Bravo. Tebrik ediyorum. Onur, sen de hoş geldin. Abi çok güzeldi. Performanstan memnun musun şu an Onur'dan?
Çok memnunum. Onur fevkalade bir yarışma çıkardı bence. Türkiye onu zaten tanıyordular. Bayağı bir güzel bir, evet, bayağı bir kitleye sahip ve bu programla da daha da büyüdü.
Bayağı bir hayran kitlesi var.
Zaten Onur'un albümü de şu anda hazır. Biz 3 yıldır tanışıyoruz. İnşallah bu programdan sonra 1-1,5 ay sonra da albümü piyasaya çıkacak.
Vay.
Sana başarılar diliyorum Onurcuğum.
Hayırlı olsun diyoruz.
Güzeldi. Hoşça kal. Sahne senin.
Rafet El Roman alkışlarla uğurluyoruz. Albüm de çıkıyor. Böyle bir rahatlık. O zaman şimdi söyleyeceğin şarkı da çok güzel bir şarkı. Götür beni gittiğin yere diyor Onur.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam.
Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere.